Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bayağı bir zamandan beri video çekip atamıyordum. Bugün şöyle bir video çekeyim dedim. Bugün yine pazar, kuşlarımıza bakmaya geldik. Ama hava çok soğuk. Maalesef uygun güzel bir hava yok. Çok da rüzgarlı. Bugün kuşları çıkartmayacağım. Çünkü bazı kuşlar kalktığı zaman ayağını kesince kalkıyor. Rüzgarda kayıp olma şansları var. Böyle çok kuş kaybettik. O yüzden şu anda kuşları çıkartmayacağım. Zaten birçoğunun altın, altın yumurtası da var, yavrusu da var. Geçen hatta bir tane boz sarı gözlü güzel bir dişimiz vardı bozlarımızdan. Altında yumurtası varken kuş kayboldu. Hani böyle çıkarttık, kuş bir kalktı. Uçmaya başladı. Altında yumurtası vardı. Kuş kayboldu. Yumurtalar ziyan oldu. Yazık oldu yani. O yüzden böyle rüzgarlı havalarda falan artık kuşları çıkartmıyorum. Şöyle bir yuvaları göstereyim. Bakalım neler varmış. Bakın burada bir tane yavru çıkmış. Vallahi alaya da benziyor, bozkirliğe de benziyor. Artık neyin nesi olur bilmiyorum. Bakın burada iki tane yumurtamız var. Bakın burada iki tane yavrumuz çıkmış. Bakın burada da iki tane yavrumuz var. Anasının altına girmeye çalışıyor. Vallahi dumanı kirli yatıyor. Ama altında yumurta mı var, yavru, yavru mu var bilmiyorum. Yani niye bilmiyorum. En son yumurtalar çıkmak üzereydi. Bakın bunlar bu yuvaya kalkmış. Biz de yuva kızdıralım. Çünkü daha önce şu yukarı yumurtladılar. Kuşlara hiç rahat vermediler. Hatta yumurta bir tane yavrular çıktı. Onu da ezmişler. Yuva kavgası yapıyorduk. O kadar yuva boş. Hı. Bu arada arkadaşlar şu videolarımı bir beğeni yapalım. Abone olmayın arkadaşlar, şimdi abone olalım. Neyse. Gezintiye devam. Bakın teminki kuşların yuvası buydu. Hatta bir tane yavruları çıkmıştı. Yavruları ezip öldürdüler. Yuva kavgası yapıyorlar. Bakın burada iki tane yavrumuz var. Gökbenekli. Teki de üç ummanlığımız bir renk çıkmış, kara kirli. Bir yavrumuz da burada var. Şöyle göstereyim. Gök. Şöyle de yağmur yağacak. Bakın bunlar da yumurtada yatıyor. Yukarıda kuşun anası babası.
Bakın orada yuva dizmiş, yumurtlayacak. Yanar döner. Yanar döner de yumurta yatıyor ama altına boş yumurta koyduk. Yumurtada altına boş yumurta koyduk çünkü sebebi bu yanar döner çok sevdiğimiz bir abimize sahiplendirildi, sahiplendirildi dişisiyle birlikte. Bu ay gidecek. O yüzden altında boş yumurta var. Bu da efsane uçurduğumuz dumanlı dişi. altmış yetmiş metre oynuyordu. Yani benim videolarımı takip eden arkadaşlar iyi bilir o dişiyi. Bak maşallah. Oğlum yavaş. Hepiniz yiyeceksiniz yavaş. Hı. Abi şuna bak, belgesel gibi video çekiyorum ya. Şu video izlenmez mi? Şuna bakın arkadaşlar. Keyif videosu. Belgesel gibi video çekiyorum ya. Bazı arkadaşlar da yani beğenmiyor. Abi beğenmeyen izlemesin ya. Ay maşallah. Akkuyruklarımız dövüşüyor. Abi benim bu dumanlarımı biliyorsunuz. Yani çoğu tek soy. Yani genel tek soy benim kuşlarım. Dumanlılar, dumanlı akkuyruklar, dumanlı kirliler. Bunlar hep tek soy. Hı, baba yat, ana yatmış üstüne. Bu da uçurduğumuz dumanlı kırkanat. Bebişler de yatıyor. Hadi abi herkes yuvasına. Bakın. O kuşun yuvası şu üst taraf. Şimdi o kuş oradan ta o üstü atlayacak. Bakın arkadaşlar. Sarı takkalı yavrulara bakıyor. Yavrular acıktı abi. Baba yavruları besliyor. Aferin babaya maşallah. Bakın orada da yanar döner gök dövüşüyor. Yanar döner git sen yumurtana yat.
Maşallah baba yavrulara bakıyor. Aslanım koçum benim. Ama bazı arkadaşlar uzun video olunca böyle sıkılıyor. İzlemiyor. Bir dakika falan izleyip kapatıyor. Vallahi abi biz sıkılanlar için değil. Yani gerçekten bizim kanalımızı gönülden sevip takip edenler için atıyor, atıyoruz bu videoları. Abi bakın bozkirli çıktı. Bakın gök yavrusuna bakıyor. Abi muhteşem bir video oldu vallahi ya. Abi şu videoyu izlemeyen pişman olur vallahi. Maşallah. Bakın gök yavrusuna bakıyor. Maşallah. Bakın. Şimdi nöbet değişikliği. Ana kalktı. Baba geldi. Şimdi ana çıkacak. Baba yatacak yavrulara. Nöbet değiştiriyorum. Bakın ana gidiyor. Aziz Allah Celle ve Celaluhu. Arkadaşlar ezan okunuyor. Videomuza bir beş dakika ara verelim.